12/4309 Aralık 2025, Galatasaray'ın paylaşımı, 12/2809 Aralık 2025. Monaco Galatasaray maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda? Monaco Galatasaray Şampiyonlar Ligi maçı 9 Aralık Salı TSI ile 23'te başlayacak. Mücadele TRT1 ekranından naklen ve şifresiz olarak yayınlanacak. Ayrıca müsabakanın canlı anlatımı fanatik.com, TRDE, haberin devamı. 11, 07.09 Aralık 2025, muhtemel 11'ler, Monaco, Hradecky, Vanderson, Teze, Salisu, Enrique, Koulibaly, Camara, Akliouche, Minamino, Golovin, Beard. Galatasaray, Uğurcan, Sallai, Sanchez, Abdülkerim, Jacobs, Torreira, İlkay, Sane, Sara, Barış, Osimhen. 07, 5509 Aralık 2025, Galatasaray'ın paylaşımı, haberin devamı, 06, 0009 Aralık 2025. Galatasaray'ın maç günü paylaşımı, Galatasaray Sokak, @Galatasaray, December 8, 2025. 04, 3009 Aralık 2025, Avrupa'daki 334. Sınav, Avrupa Kupalarında bugüne kadar 333 müsabakada mücadele eden Galatasaray, 119 kez kazandı, 125 kez kaybetti ve 459 gol atmayı başarırken kalesinde 505 gol gördü. Haberin devamı, 03, 3009 Aralık 2025, %73 ihtimali var, Galatasaray kalan 3 maçını kaybetse bile %73 ihtimalle ilk 24'te yer alıp play-off oynayacak. Union SG yenilgisi, elenme ihtimalini %5,5'e çıkarırken, en olası senaryoya göre Aslan %65 ihtimalle ligi 17 ila 24 arasında tamamlayacak. İlk 8 ihtimali ise %2'ye kadar düştü. 03, 0009 Aralık 2025. Osimhen krallık yarışında, Aslan'ın evinde Union SG'ye yenildiği karşılaşmada sakatlığı nedeniyle forma giyemeyen Victor Osimhen, iki maç eksiğiyle Mbappe'nin gerisinde kalsa da, gol krallığı iddiasını sürdürüyor. Real Madrid'in süperstarı 9 golle zirvede yer alırken, 3 maçta 6 gol atan Osimhen, Fransız yıldızı takip ediyor.
Manchester City'nin süperstarı Haaland ile Bayern'in santrforu Kane de 5'er golle Osimhen'in gerisinde. Sarı kırmızılı formayla çıktığı son 8 Avrupa Kupası maçında da gol atan Osimhen bugün seriyi sürdürüp krallıktaki iddiasını ortaya koymaya çalışacak. Haberin devamı, 02, 0009 Aralık 2025, Monaco yabancı değil, Galatasaray ile Monaco daha önce 6 kez karşılaştı, 2 kez Aslan, 3 kez Fransızlar güldü. İki takım en son 25 Ekim 2000'de yine Şampiyonlar Ligi'nde karşılaştı, Monaco'daki maçı ev sahibi 4-2 kazandı.